Herkese selam dostlar. Birazdan rank alacağız. Şu an Bifings on bir iki üç Go uzay oyunu var. Bilenler bilir arkadaşlar. Adını tam söyleyemiyorum. Şu an o oyundayız. Ve rank alacağım. dokuz yüz elli sekiz bin liram var. En son attayız. Burası rank alma yeri. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Rank alma yerine. Burada rank alacaksın ama her şeyin sıfırlanacak. Param bile sıfır olacak. Bunu kabul ediyor musun diyoruz. Next diyelim. Şimdi şuradaki beş yüz binlik rank alıyoruz. Aldım, benden günah gitti. Rank olduk. Rank oldum. Kankalarıma söyleyeyim rank olduğumu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Artık rankım. Çok mutluyum. Umarım kanalıma abone olup videoyu beğenirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bye.